Türkiye'de siyasi ve bürokratik sistemin altı boşaltılmıştır. Siyaset sorumsuz işte getiriyor Suriyeli'yi, Afganlı, sonra 2 gün sonra açıklama yapıyor ki bunların hepsini göndereceğiz falan. Şu anda tamamen bir keşmekeşlik var. Ekonomide öyle, toplumsal hayatta öyle, bankacılıkta öyle, bilmem üretimde öyle bir çöküş var. Ama ben bu sisteme parmak sallıyorum. Ben bununla hesaplaşmak istiyorum. O nedenle karşıyım bu sisteme. Bu sistemle hesaplaşmak istiyorum. Alaşağı etmek istiyorum bu adamları. Çünkü bunların ben topluma bir faydası olacaklarını düşünmüyorum. Ve bunları yeneceğimi söylüyorum. Bakın bunları yeneceğim ben. 22 ayım var benim önümde. Bakın ben iddia ediyorum. Bu sistemi, bu paragöz sistemi, yani siyaset onun üzerine kurulmuş, onu yenmek için. İki, algı sistemini yendiğim anda bu sistemi yeneceğimi düşünüyorum. Benim iddiam bu. Efendim yerleşik düzen var, sen kimsin, ne yapabilirsin, burada tabii ki parasız olmuyor, şusuz, hepsini bir noktaya kadar. Ama ben bu sistemi yeneceğim bakınız. Bu sistem halktan daha büyük değil. Bu gelen insanlar daha iyi babanın oğulları değil. Bu gelen insanlar devletin tamamen sahibi değil. Halkın beynine sokulmuş, bunlar böyle kodlanmış insanlar değil. Bu sistemi yeneceğim ben. Bakın buna and içmişim. 2023'te benim bütün misyonum bu. Her türlü itibarsızlaştırmaya razıyım. Her türlü her şeye razıyım. Ama bu sistemi yenmek istiyorum.